Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklara, ev ahalisine, günlerde, ister sütle, ister çayla her vakitte yiyebileceğiniz bir tarif olan kremalı kek tarifini ve yapılışını anlatacağız. Videomuza geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Malzemeler: Pandispanya için dört yumurta akı, bir su bardağı un, bir su bardağından iki parmak az şeker, sekiz yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı süt, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz. Pastacı kreması için yarım kilogram süt, bir vanilya çubuğu ya da toz vanilya, beş adet yumurta sarısı, bir su bardağından az şeker, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı un, altı yemek kaşığı krema, mandalina limon rendesi, çikolata sosu için iki paket bitter, dört yemek kaşığı krema, dört yemek kaşığı tereyağı. Tarifi için pandispanyayı yaparken önce tuz, şeker ve yumurta aklarını mikser ile hiç ara vermeden sekiz on dakika kadar çırpalım. Daha sonra içine tüm pandispanya malzemelerine koyup spatula yardımıyla kabarıklığı çok öldürmeden karıştıralım. Tereyağladığımız kek kalıbına alarak önce yüz seksen derecede yirmi dakika, yüz elli derecede on dakika fırınlıyoruz. Bir tencereye çiğ krema hariç pastacı kremasının tüm malzemelerin koyup kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Hafif ılındıktan sonra akışkanlık miktarını istediğiniz gibi ayarlamak için çiğ kremayı ekleyebilirsiniz. Benmari usulü erittiğimiz çikolataların içine krema ve tereyağını ekleyerek bir süre daha benmaride karıştırıyoruz. Soğumuş pandispanyayı ekmek bıçağı ile ortadan bölüyoruz. İstediğimiz miktarda kremayı sürüp diğer parçayı üzerine kapatıyoruz. En son servis tabağına alıp üzerine çikolata sosunu ekledikten sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun, videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.